Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ee, şimdi biz nereye gidiyoruz? Çekerken ne aklımıza geldi? Biz şimdi nereye gidiyoruz arkadaşlar? Biz ablamlara gidiyoruz. Aa, ablamlara ev hediyesi götüreceğiz. Mobilyaları geldi onların. Falan falan yani. Ama neyi unuttuk? Ev hediyesini unuttuk. Şimdi geri gidiyoruz. Ev hediyesini alıp geleceğiz.
E nerede o hali?
Şeyde çamaşır odasında aşk. Nasıl unuttum ya?
Ben onu da göreyim.
Ee, şimdi geldim eve, gidiyorum, giriyorum. Nisa'yı şuradan alacağım. Nisa ile birlikte gireceğiz arkadaşlar. Ee, <laughs> Nisa da hastaymış ya. Herkes hasta şu anda evde. Bakalım nasıl olacak. Ee, Nisa'yı göstereyim size, çekeyim hatta. Bak bayağı büyüdü yani. Görünce şaşıracaksınız. Genç kız oldu resmen. Ergenlik döneminde bir anda büyüyorlar. Nisa mobilyaları beğendi mi? Nasıl olmuş?
E, evet çok güzel olmuş, çok beğendim.
<laughs> Robot çıkıyor, yürü artık. Açın kapıyı.
Hoş geldin.
Sürpriz!
<laughs>
Sana hediye getirdim, ev hediyesi.
Teşekkür ediyorum. Gel bakalım. Çok merak ettim.
Hoppala. Bakalım beğenecek misin Allah?
Fatma, bedava olan her şeyi beğenebilirim. <laughs>
Allah seni ya.
Aşkım.
Enişte merhaba, hoş geldin.
Hoş geldin. Merhaba, hoş geldin.
Ay, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ergen Yusuf'cum, ne yapıyorsun? İşte bak şimdiki zaman çocuklar bunları izliyor arkadaşlar. Size ayrıntılı çekeceğim. Ablamın salonda gelmiş. Ne yaptı reis?
Şunları da yerleştir.
Bir yandan da işte e, yemek yapmaya çalışıyor. Biz geldik. O yüzden.
Şunları da yerleştireyim. Pillerimi.
Hepsini yapacağız abla. Bekle. Onlara gel. Ablam dedi ki sen dedi boşuna mı geldin? Gelmişken temizlik yap dedi. Bana buraları sildiriyor arkadaşlar. <laughs> Şimdi size ablamın mobilyalarını göstereyim. Daha yeni geldi. Bakın tozu üzerinde siliyoruz. Bu e, sanırım fincanlar falan koyuluyor. Benim çok hoşuma gitti. Markası neymiş işte bunların?
Ee, Doğutaş.
Doğutaş değil mi abla?
Evet, Doğutaş.
Ama gerçekten güzelmiş, kaliteliymiş bayağı. E, şunlar falan da güzelmiş abla, böyle pofuduk pofuduk yani.
O leke tutmuyormuş.
Ha. Zaten ablamın koltukları yeniydi arkadaşlar. Koltuk almadılar ama mobilyalar o kadar pahalı ki. Zaten şu üçlü, bir de ünite var şurada. Üniteyi de çeker misin işte? Ünite var. Bayağı onlar da tuzlu tuttu yani.
Bu televizyonu da yeni aldık.
Televizyon da yeni, bir de bakın benim evimde de yok bak. Ne almışlar görüyor musunuz? Yürüyen süpürge. Kendi kendine gezip siliyor.
Onun, onun adı şey Kara Murat.
Hayır, Karaoğlan.
Kara Kara.
Karaoğlan. <laughs> Karaoğlan. Onun adı Karaoğlan.
Bu bizim bizim şeyin markasından da televizyonun.
Toshiba
Toshiba.
Toshiba. Bizimki de Toshiba, bizimki küçük ama.
diyeceksin.
Ablamın zaten ünitesi falan kötüydü arkadaşlar. Bunlar falan kötüydü. Bunları almışlar. Gerçi zaten yenilemedik, sadece koltuk takımımız kaldı. Diğer her şeyi yenilediniz zaten.
Aynen her şeyi yeniledik.
Yani her şey hazır. Bir yakında düğünümüz var inşallah. Düğünü de yaptıktan sonra. <laughs> Artık şey oluyor, her şey bitiyor.
Artık bitiyor. Bakayım.
Şunu da ayrıntılı göstereyim size, göstereyim gelmişken. Şu açılıyor arkadaşlar, benim evdeki gibi aynı.
Daha ben hiç açmadım biliyor musun Fatma?
Bakın. Gel bak ben sana göstereyim abla. Yanlardan çekiyorsun böyle iyice ama. Tamam mı? Çektikten sonra bunu böyle açıyorsun.
Ay bismillah.
<laughs> Ablam şu an çok korkuyor bir şey olacak diye.
<laughs> Korktum. Ne kadar büyüdü ya.
Evet evet böyle büyüyor.
Güzel.
Mesela kalabalık aile sofralarında falan bu şekilde kullanabilirsin. Açmışken şurayı da sileyim arkadaşlar.
Şöyle siliversin güzel. Dur şöyle bir şey yapayım. Şöyle güzel güzel.
Islat azıcık ha.
Güzel bir siliver.
Daha yeni geldiği için tozu üstünde yani.
Evet.
Sonracıma şurayı bir kapatıyorum şimdi. Ayrıca. Şu böyle hem çıkıyor ya. Şimdi bunu çekelim. Bunu çektikten sonra Allah. Bunu çektikten sonra şurayı da sileceğiz. Ama ben şurayı silmeyi bitireyim. Abla sen burayı hallet, ben burayı da sileyim. Şunun çekmecesi kaldı. Şimdi birazdan size yatak odasını çekeceğim arkadaşlar.
Hatırlamıyorum.
Yatak odasını da komple yenilediler. Biraz ayrıntılarını çekeceğim. Tam çekmeyeceğim ama. E, o da yeni geldi. Burada böyle ablam yemek takımlarını koymuş. Ben çekeyim enişteye.
Burayı sildim.
Burada silmiş zaten bunları.
Bunu silmiştim, yerleştirmiştim.
Dün, dün bunları gel.
Abla ne zaman koydun?
Gelir gelmez işte hevesle silmiş ya.
Ama çok
<laughs>
şey bile aldım. Masa örtüsü bile aldım. Bak.
Aa, çok güzel olmuş abla.
Çok tatlı değil mi? Bunu böyle yayacağım.
İyi iyi güzel.
Çok tatlı.
Buraya yemek takımlarını koymuş arkadaşlar. Aynı benim evimdeki gibi. Yalnız bunun çekmeceli olması çok iyiymiş. Benimkinin hepsi böyle bu şekilde kapaklı.
Aynen. Bu çok iyi oldu ya.
Malzemesi güzelmiş, beğendim. Buraya neler koymuş bakayım. Bomboş daha burada.
Buralar boş zaten, boş.
Bu?
Buralar da.
Sadece orayı silip onu koymuş herhalde.
Hayır sildim sildim.
Yok yok, komple silmiş.
Burayı ben sildim. Fatma gelmeden sildim ben.
Yalnız abla acaba dizayn değiştirsek mi ki?
Ben onu çok düşündüm, uymuyor.
Evet.
Uyuyor mu?
Kurtarmıyor.
Ha.
Yani ebatları kurtarmıyor evin.
O yüzden en mantıklısı yani.
Şu, onu şuraya sığdırmaya çalıştınız mı?
Sığmıyor.
Ha.
Metreyle e, adamlar geldiğinde ilk olarak orayı ölçtük. E, adamdan metreyi aldım, burayı ölçtüm. Bunun boyunu ölçtüm ama kurtarmıyor orayı. Yani duvarın kolonun olduğu yeri kaplıyor.
O oraya girseydi çok güzel olurdu abla.
Dışına geçiyor.
He. E bunu niye yamuk koydunuz? Düz koysaydın ya abla.
Düz de koyulabilir.
Daha değişik olsun.
Sadece denemek için öyle koyduk.
Modern dursun diye koydum.
Öyle de duruyor şu anda.
Bence düz koyun ya. Ne değişiyor öyle abuduk zübüdük. <laughs> Sizce arkadaşlar yorumlara yazın.
<laughs>
Düz mü koymaları iyi? Şöyle göstereyim size hatta.
Düz olarak da
Bence o boşluğa girsin yani o.
olabilir.
Koyayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben o tarafa geçeyim.
Aşkım ben çok düşüyorum.
Şöyle bakayım.
Bir, bir tık daha şuraya kaysa sanki daha ortalanmış mı olacak? Bana mı öyle gel?
Bu bayağı doğru mu?
Şöyle yapayım.
Ha yeter yeter yeterli.
Evet.
Tamam.
Bence böyle daha iyi oldu abla, düzenli durdu. Diğer türlü sanki orası çok sıkışmış duruyordu.
Yo, böyle de iyi, evet.
Böyle dursun.
Değil mi?
Evet evet. Böyle dursun.
Böyle dursun.
Böyle daha iyi. Ben de böyle beğendim.
Güzel değil mi?
Ama e, sanki dediğim gibi şey e, yemek masası biraz orada rahat değilmiş gibi hissettiriyor.
O yüzden buraya sıkış tepiş koymaya çalışıyoruz.
Evet. Ha ya da eskiden gözümüz alışmıştı ya, orada sadece yemek masası vardı, belki de o yüzden.
Aynen.
Ama bu da ihtiyaç oluyor yani. Ama bir tanesini alsanız da olur ama çok da fiyat farkı olmuyormuş.
Ama Fatma işte bunu buraya koyamıyorduk biz. Anladın mı?
Hı hı.
Bu, bunu buraya koyamadığımız için, yer olmadığı için dedik ki hem bunu alalım almışken indirimini almış oluyorduk.
Hı hı.
Almışken bunu alalım dedik.
Hatta bunun mücadelesini verdim ben. Dedim ki o kadarını verdikten sonra dedim beş bin lira arada fark oynuyor.
Evet.
beş bin lira daha veririz dedim. Ben onu da alırız dedim.
Bunu
Enişte sana bir şey söyleyeyim mi? Zamanında ben evlenirken yatak odası takımı, salon takımı, koltuk takımı hepsini beş bin liraya <laughs> almıştım toplamda.
Şaka yapıyorsun.
Şimdi Fatma o kadar pahalı ki.
Şu zaman o kadar pahalı ki.
Şimdi şöyle düşünün. Biz e, bulaşık ne buzdolabı değil mi aşkım?
Ben bulaşık makinesini eee altı ay önce Mayıs ayında bulaşık makinesini altı bin şey eee buzdolabını altı bin yedi yüz liraya aldık. Şu anda on iki bin üç yüz lira.
Hı hı. Çok pahalı, çok pahalı.
Çok pahalı.
altı ayda iki katı neredeyse.
Beyaz eşyaları da yenilediler arkadaşlar bu arada. Onları da göstereceğim size. Sadece dediğim gibi yenilenmedik. Sadece bunlar kaldı. Ee, zaten eniştem nişandan önce almıştı değil mi onları, beyaz eşyaları?
Hmm.
Evet, nişanlı.
Nişandan önce aldı. Dedi ki borçlarını bitireyim o zamana kadar. Onları hallettiler.
Bir şey de kalmadı zaten. Borçları falan bir şey de kalmadı. İki ay kaldı.
Allah'a şükür yani. Sonra onlar bitince bunları aldılar. Yani o evlenme süre zarfında bunları halletmeye çalışıyorlar ablacığım.
Evet.
Ama artık şu an o kadar pahalı ki. Yani anca zaten.
Çok, çok pahalı. Yani biz yatak odası takımını aldık işte. Yatak odası takımını yedi, heh, yedi bin beş yüz aldık.
sekiz, yedi bin beş yüz T L'ye aldık. Şu andaki fiyatı da on üç bin liraya yakın onun da.
Evet.
Ya iyi ki iyi ki. Zaten böyle
on iki bin, on üç bin
Bir de
hep acele almaya
lira.
içinde şey yok mesela, yatak falan da yok.
çalıştılar bir şeyleri.
Yatak falan da daha pahalıya denk geliyor. Biz yatağı falan da sonradan aldık.
Tabii tabii.
Yani
Hmm.
Yatağı ekstradan aldı sonradan.
onu da onu Bellona'dan aldık.
Aynen.
Yani Bellona'dan aldık bir de onu da.
Hmm. Olsun, iyi ya. En azından bazı şeyleri uyguna yetiştirdiniz yani.
Evet.
Şu an mesela şu an hepsini komple almaya kalksan yapamaz.
Yo, iyi ki almışız. İyi ki zamanında, yani daha önceden
Aha, iyi ki.
Aynen.
almak. Şu anda ne alıyorsan al. Yani e, robot süpürge söylüyorsun mesela, espri konusu ama şu anda biz aldık üç bin beş yüz T L, şu anki fiyatı dört bin üç yüz lira.
Hı hı.
Ve bir
Daha bir ay oldu mu?
Evet.
ayda, bir ayda
Bir ay ol, bir ay olmadı aşkım. Daha bir de.
yani yirmi gün falan de yani.
Üçü, ha, yirmi gün falan.
yirmi günde sekiz yüz T L fark etti.
Aa,
O yüzden yani şu zamanda ne aldın aldın. Sonrasında hemen her şeye zam geliyor.
Ya bugün aldın aldın. Ya bir gün arayla oynuyor.
Allah bilemiyorum artık, bir şey de demek istemiyorum.
O kadar pahalı ki.
Deyince de bu sefer bana diyorlar ki o, sürekli ekonomi kötü diyorsun
Hayır bir de
Aynen.
Fatma. Kafeler dolu Fatma diyorlar sonra.
hayır komik olan da ne biliyor musun? Mesela bir şey alıyorsun ya. Aldım size elektronik cihazda en fazla dokuz ay böldürebiliyorsun.
Aynen.
onuncu ay yok yani. Böldüremiyorsun.
Ha, yasak mı?
Tabii yasak.
Aynen. Yasak.
Yasal olarak yok böyle bir şey. Yapmıyor hiç kimse.
Aynen. Hiçbir şey alamıyorsun.
Hmm.
E o zaman düşünsene.
Ama eskiden sanki öyle değil.
Çünkü eskiden değildi.
Telefondan ilk büyük bir telefonlar yasaklandı.
Eskiden değildi, şimdi öyle.
Şimdi buzdolabında falan hiçbirinde e, uzun taksit yaptıramıyorsun. Ancak böyle elden satan bazı firmalar işte yirmi dört ay elden taksitle falan yapıyorlar.
O da çok pahalı olur.
O da atıyorum beş bin lira olan şeyi sekiz bin liraya satıyor sana.
Yazık günah yani. Allah herkesin gerçekten yardımcısı olsun.
Hmm.
Aynen.
Bizim e, benim oturduğum sitede arkadaşlar normalde kiralar bin liraydı. bin bin beş yüz lira arasıydı. Şu an baktık geçen Nuri'yle e, bizim birkaç işimiz vardı. Onun için bir sahibinden girdik. Baktık beş bin lira kiralar. beş bin lira aşağı yok.
Çok iyi.
Allah Allah yardımcısı olsun yani. Çok zor insan.
Amin, amin herkesin.
Şimdi neyse devam edelim arkadaşlar. Şimdi biz burayı bitirelim de halısını serelim, sonra tam bir şekilde size çekeriz.
Nasıl da güzel temizlik yapar.
Aşkım ya. Hadi
Şimdi ben halıyı açıyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Bakalım halıyı beğenecek misiniz?
Hadi bismillah diyelim.
Dedim ki halı da benden olsun. Zaten o kadar masraftan sonra. Bir şey kalmadı zaten abla değil mi? Hiçbir şey kalmadı artık.
Çok şükür evet.
Çok şükür. Vallahi çok şükür. Evet.
Halı da güzeldir canım, ne güzel olmasın.
Anneciğim ya zaten ablam beğendi. <laughs> Ona gösterdim ben. Ay halıyı da kesmeyeyim de şöyle dikkatli yapayım. O kadar da paketlemişler ki.
Tuğbam.
Hadi kuzum kurban oldum. Ay çok zor sildim. Şunu şuraya koyayım. Fillerimi getireyim mi fillerimi?
Ha getir filleri de getir. Enişte bunu sen aç bari ya.
Ben onu diyecektim.
Hadi sen aç.
Durdurayım mı?
Ha dur. Bu asil görevi enişteme devrettim çünkü yıldırdı beni. <laughs> Ablam bir de burada şey almış arkadaşlar. Neydi bu filler?
Bunu, bunu böyle mi koyacağım?
Ha, öyle koy güzel. Şu eski pembe mobilyalardan kalma şurada filler vardı.
Evet.
Sonra ben bu filleri benim de vardı eski evimde, hatırlıyor musunuz?
İşte Fatma, birinci fillerle ev alamadım.
Sonra Aydın kırdı, Alim kırdı hep.
İkinci, birinci fillerle ev alamadım. İkinci fillerle ev almayı düşünüyorum. <laughs>
<laughs> Şey diyorlarmış ya, evinde fil olanın evi mi olurmuş sonradan. Ama mobilyalara uydu, güzel oldu.
Böyle mi olacak acaba Fatma? İşi mi geçiyor?
Ha, güzel öyle sırala işte. Güzel duruyor.
Ha, yavru fil.
Ay yavru fil ayağı durmadı. Ha. Böyle mi duracak bu?
Evet evet güzel böyle.
Sanki çok büyük gibi. Şöyle duruyor.
Ne fark oldu şimdi, o kadar uğraşıp durma. <laughs> Fazla kenarlara koyma, bu sefer düşer müşer.
Evet. Aşkım bak. Şey yapmışlar, ambalajlamışlar, açılmıyor.
Az bir şey söyleyeyim mi? Dokusu çok iyi ya.
Güzel. Ya bir de bunlar böyle şey, bu benim aldığım sayfa gerçekten e, Instagram'ın en büyük sayfası, iyi halı yapıyorlar.
Evet.
Şunu da şey yapayım aşkım.
Neyi?
Ablamın mutfak halısını da aynı yerden almıştık.
Hı.
Şimdi hadi.
Bir, bir, iki, ooo.
Hadi. <laughs> Üç. Tamam.
<laughs> Tekrar tekrar.
Dur. Arkadaşlar burayı halısını serdik. Yalnız halı dehşetül vahşet oldu gördüğünüz üzere.
Koltuklarla da çok uyumlu. Masa sandalyeleri de çok uyumlu oldu.
Çok bak tam bütünledi yani gerçekten.
Kesinlikle.
O aradaki dengeyi tam bütünledi. Muhteşem oldu.
Aynen.
Şuradan çek ister.
Çok güzel oldu. Şimdi ablama bir fincan takımları falan almak lazım. Onları da şuraya yerleştirdik mi?
Onlara da bakalım gelecek hafta inşallah.
Zamanla inşallah onları da hallederiz. Burası tamam oldu. Şimdi size ablamın aldığımız diğer ürünlerini göstereceğim. Şöyle bu da ünitesi. Ünitesinde yalnız şu e, televizyonu buraya monte edeceksiniz değil mi?
Monte edecek miyiz onu tam karar vermiş değiliz. Muhtemelen etmeyeceğiz.
Hani şöyle olursa aslında bak şuraya monte ederseniz böyle çok sıkışmadan olabilir yani. Gibi.
Bakıcıyız.
Sanki biraz aşağıda kalmış gibi geldi bana abla.
Ya işte televizyon taşımazda düşebilir de öyle bir şey de varmış.
Ha bir de büyük değil mi?
Aynen.
Aynen büyük olduğu için.
O zaman kalsın ya. Çok da şey durmuyor.
Şey getiren adam söyledi televizyonu, şey dedi yani e, taşımayabilir dedi, biraz ağır ve büyük olduğu için dedi. E, böylesi daha sağlıklı dedi.
Hı hı. İyi. Şimdi arkadaşlar buradaki halıları falan da yenilemiş ablam.
Arkadaşlar bak.
Şimdi size neyi kendine ne almış?
Ablam çekeceğim.
Neydi bu?
Derin, derin
Derin
Defiliz.
dondurucu.
dondurucu.
Def,
Şimdi
Difriz mi oluyor? Derin dondurucu yani.
defiliz.
eniştemin annesi böyle çok kışlık hazırlık yapıyor. Ablam da onunla birlikte alıştı. Bu sene birlikte kışlık hazırlık yaptılar. Sonra dedi ki ben her sene kışlık hazırlık yapacağım. O yüzden derin dondurucu alalım.
Ve ilk defa yapıyorum ya.
Hiç yapmamış.
Senelerce hiç yapmadım.
Ben de yapmamıştım adam gibi.
Bu sene gerçekten çok güzel kışlık hazırladım.
Yalnız eniştem, yani ablamın kayınvalidesi <laughs> gerçekten çok maharetli arkadaşlar.
Çok aşırı derecede.
Yani ben bile çok şaşırdım.
Çok şanslıyım bunda.
<laughs> Abla bahsediyordu, ben anlamıyordum.
<laughs>
Ama gerçekten maşallah yani, neyse nazarımız değmesin, fazla konuşmayayım. Arkadaşlar böyle çekmece çekmece.
Daha yeni geldi. Daha yani şöyle o yüzden daha yeni geldiği için. Çekmece çekmece.
Daha içeri silinecek.
Orası şoklama bölgesi. Şu iki çekmecenin olduğu yer.
He.
Şunlar.
Şoklama için.
Önce orada şoklayıp sonra buraya mı yerleştireceksiniz?
Yok, bozulma ihtimali olan bir ürün olduğu zaman dolapta unuttuğunu düşün. Normal dolapta bir et bozulma ihtimali olduğunu düşün.
Hmm. Evet.
Ee, o zaman e, tutuyorsun hemen Dolaptan çıkarıp buzluğa atmak yerine buradaki alana şoklamaya koyduğun zaman e, kısa bir süre içerisinde donduruyor. O yüzden bozulmasını engellemiş oluyorsun.
He.
Bu amaçla.
Anladım, şimdi anladım.
En üst iki rafın amacı bu.
Ben bunun aynısını şeyde görmüştüm. TikTok'ta görmüştüm. Kadın böyle her şeyi istiflemiş biliyor musun?
Evet ya.
Evet.
Bu aynen.
Şeydi, e, şey yazmış açıklamaya. Kendisi tarımla uğraşıyormuş. E, yani biz dedi yaz, yazın kazanıyoruz. Kazandığımızı difrize yatıyoruz dedi.
Evet.
Aynen.
Öyle yani. Ben kışlık hazırlık yapmayı çok şey yapmıyorum arkadaşlar ya. Az bir şey hazırlıyorum buzluğuma, yetiyor zaten bana. Ama işte ablam artık kalabalık aile oldukları için artık.
Biz şimdi kalabalık olduğumuz için dolduracağım. Buraya her şeyi koyacağım.
Dolduracağım.
Bütün yazın alacağım her şeyimi koyacağım yani.
<laughs>
İşte etimi, yardımı, şurdumu, tavuğumu ne ucuzsa artık yapacak bir şey yok yani.
Sebze.
Evet.
Sebze falan her şeyimi koyacağım.
Bu daha zaten yeni geldi. Ee, diğer buzdolapları falan gelmişti daha önceden. Size onları da çekeyim. Bu buzdolabı da benim buzdolabının bir büyüğü değil mi?
Evet.
Bir büyüğü. Buzdolabı zaten e, şey üç dört ay önce falan aldılar arkadaşlar. E, buzdolabı zaten vardı yani.
Hayır, altı ay oldu.
altı ay oldu mu?
Oldu.
Altı ay.
Borcu bitiyor.
Oldu oldu.
<laughs> Önümüzdeki ay.
Borcu bitiyor. E, bunu da ablam zaten yeni almıştı. O yüzden bunu da yenilemediler. E, bir tek bu şey e, çam- bulaşık makinesiyle e, koltuklar kaldı yenilenmedi.
Aynen. Yani mikro,
Daha şey de almışlar. Mikrodalga falan da almışlar.
mikrodalga aldık. Çünkü çocuklar olacak olduğu için hani acil bir şey ısıtmamız gerekir diye mikrodalga aldık.
Evet.
Ondan sonra
Bunlar da yeni geldi arkadaşlar. Daha yeni kuruldu.
bunu da buraya koydum.
Bir de şey almışlar. Yağsız pişirici almışlar. Ama bence ikisinden biri yeterliydi ya.
Ama
Sadece bir yeterliydi gibi geliyor bana.
ya öyle bir şey ki mesela duruyoruz. Mesela Nisa çok fazla ocakla oynamasını istemiyorum Nisa'nın. Ben yemeği hazırlıyorum.
He,
Geliyor tuşa basıyor. Oluyor. Yani çok iyi.
anladım.
Hani buz çözme özelliği var. Bunda da varmış buz çözme özelliği. Bu bizim için çok rahat oldu.
Hı hı.
Aşırı rahat oldu. Ben koyuyorum hemen pişiyor.
İyi iyi güzel. Haznesi de büyükmüş arkadaşlar bunun ya. Bu beş litre haznesi varmış bunun.
Aynen. Be beşe değil.
Gel.
Yedi buçuk.
yedi buçuk mu?
Yedi buçuk litre.
Ha, bayağı büyükmüş. Benim evdeki dört buçuk.
Ben bunu bir tavuğu koyayım direkt pişer yani tavuk.
Açabilirsin.
Çok güzel. Hmm, bayağı güzel arkadaşlar.
Aynen.
Şey yok mu içinde, ızgarası falan yok mu?
Izgarası var.
Ha.
Izgarası da var içinde.
Şimdi size bir de yatak odasının dolaplarını çekeceğim. Yatak odası dolaplarını da ahşap yapmışlar. Benim yatak odası da ahşap zaten. Ben ahşabı çok seviyorum ya. Bir de özellikle TOKİ evlerinde arkadaşlar şöyle çekeyim.
Al.
Kapılar falan da ahşap olduğu için bayağı yakışıyor. İyi oluyor yani. Bu ablamın yatak odasının
Gün çırptı falan filan.
Ee, şey yorgan değil mi? Yorganı da ablamın kayınvalidesi kendi dikmiş arkadaşlar. <laughs> Ee, şu dolabı yeni aldılar. Ben dokusunu falan çok beğendim. Böyle çok fazla bir şey de değil. Bir de modası geçecek bir şey de değil. O yönde iyi.
Ve çok tozlanmıyor.
Tozlanmıyor. İşte benim, ben sana demiştim.
Aynen.
Benim ahşap ürünler tozlanmıyor ama mesela benim siyah koltuğum var ya arkadaşlar, aşırı tozlanıyor.
Aynen.
Ben beyaz koltuktan korkuyordum. Bir tanesi beyaz ya.
Hı hı.
Ondan korkuyordum. Siyah başıma bela oldu. <laughs> Hiç aklıma gelmemişti. Bir de şöyle Şunu çekeyim arkadaşlar. Bunlarda iki tane komodini var. Ee, ve şöyle bir tane de makyaj aynası. Bu biraz normal makyaj aynalarından farklı, böyle üçgen. Biraz boy aynasına bile yakın yani. Boy olarak falan bile çekiyor. Baksanıza kendimi çekeyim şöyle. <laughs> Boy aynası olarak bile kullanılabilecek şekilde.
<laughs>
O yönü de çok güzelmiş abla. Bir de altı da çekmeceli olması iyi.
Üç çekmeceli aynen.
Benim mesela bir tane çekmece var. Gerisi boşluk. Bu üç çekmece.
Boşlukla çok fazla bir şey de koyamıyorsun. Çekmece olduğu zaman çok fazla hani koyabilecek yer var.
Evet evet. Öyle işte. Böyle arkadaşlar, almışlar her şeyi. Allah şükür olsun, bitti. Hayırlı uğurlu olsun size de.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bir amin amin,
Darısı olmayanlara inşallah.
Amin.
olmayanların başına.
Gerçekten çok zor. Allah herkesin yardımcısı olsun yani.
Amin amin. Çok güzel olmuş ablacığım. Elinize sağlık. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>